Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Kıymetli müminler, Yunus suresi 3. ayet-i kerimeye geldik. Bir giriş yapmıştık önceki dersimizde. Mevlamız şöyle buyuruyor. Estaizu billah. İnne rabbekum, muhakkak ki sizin Rabbiniz kimdir? Allahu Allah. Muhakkak ki sizin Rabbiniz Allah'tır. Ellezî, öyle Allah ki halakas semavati vel erda, yerleri ve gökleri yaratandır. Başka ayet-i kerimelere baktığımız zaman şöyle bir geçiyor, şöyle de geçiyor. Allah Celle Celaluhu yerleri, gökleri ve ikisi arasındakileri yaratandır. Şimdi kıymetliler, şöyle bir kainata baktığımız zaman ya da dünyamıza baktığımız zaman işte gökyüzünde uçan çeşit çeşit kuşlar, yeryüzünde yürüyen ya da sürünen çeşit çeşit hayvanlar, işte denizlerde yüzen çeşit çeşit balıklar, canlılar. Hepsini Mevla yarattı. Böyle açıkça söylüyor Rabbimiz, göklerde ve yerde ne varsa, ikisinin arasında ne varsa hepsini yaratan Allah'tır. Şimdi mesela kuşlar iki kanadıyla uçuyor. Şimdi insan da taksın iki tane kanat, insan da uçsun. İnsan uçamıyor ama. Peki o kuşa uçmayı öğreten kim? Onu ona ilham eden kim? Bak hepsi Mevla, hepsini yarattı. Tabi özünde şu var muhterem Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu her şeyi bizim için yarattı. Bizi de kendisi için yarattı. Bizi de Allah'a kulluk edelim diye yarattı. Şimdi mesela ülkemiz var. Kendi ülkemize baktığımız zaman elhamdülillah her karışı bir hazine. Hakikaten ülkemizi karış karış gezmek lazım. Memleketimizi tanımak lazım. Bu vatan şuurunun uyanması açısından önemli. Yani memleketimizi gezmek, dolaşmak, değişik yerleri ziyaret etmek vatan şuurunun uyanması için önemli. İnsan gezdikçe, dolaştıkça vatanımızı şöyle diyor, hakikaten bu vatan başkasına bırakılmaz, bu vatan için can verilir diyor insan. Gezdikçe o şuur uyanıyor. İşte ta Edirne'den, Çanakkale'den başlayalım, ondan sonra Ardahan'a kadar, Kars'a kadar, Iğdır, Van, Hakkari, hani bir başından bir başına vatanımızı dolaşmak lazım. Şimdi vatanımızı dolaşmaya kalksak bakın ne kadar büyük.
Vatanımız bu kadar büyükken bir de dünyayı düşünün. Mevla buyuruyor ki yerleri ve gökleri ben yarattım. Şimdi ada diye bir kavram var. Ada. Ada nedir? Dört tarafı denizlerle çevrili kara parçası. İşte mesela bizim burada hemen Pendik'ten aşağı inerken bakıyoruz. Hani yoldan böyle aşağı doğru inerken adaları görüyoruz orada, değil mi? Üstten böyle dikkat ettiğimiz zaman adaları görüyoruz. Yani orada iki tane, üç tane, artık tam ben sayısını bilmiyorum, adalar var orada. Ama bakın şimdi Mevlamız buyuruyor ya, Rabbimizin kudretini müşahede edeceğiz. Şimdi Japonya duymuşsunuzdur. Japonya'da bir ada ülkesi. Dört tarafı denizlerle çevrili. Ama kıymetliler, hatta Japonya'ya ada ülkesi değil de adalar ülkesi deniyor. Muhterem Müslümanlar, 6500'den fazla adadan oluşuyormuş. Allah Allah. Mevlamızın kudreti. 6500'den fazla ada var Japonya'da. 4 tane büyük ada varmış. O 4 tane büyük adada insanlar genelde yerleşmişler. Nüfus orada yoğunlaşmış. Ama düşünün, 6000'den fazla ada var Japonya'da. Daha da bir tane söyleyeyim, ilginç bir rakam. Bir de kıymetli müminler, dünyada en çok ya da en fazla Müslümanın yaşadığı ülke Endonezya. Duymuşuzdur Endonezya. 200 milyondan fazla Müslüman var orada. Orası da ada ülkesi. Orası da acayip. Muhterem Müslümanlar, 17.500 tane adadan oluşuyormuş. 17.500. Allah Allah. Ada neydi? Dört tarafı sularla çevrili. İrili ufaklı, irili ufaklı. Kim yarattı bu kadar böyle bu manzarayı? Mevla yarattı. İşte gittiğiniz zaman orada böyle muazzam bakıyorsunuz manzaralar var. Bir tarafta yemyeşil ada, bir tarafta masmavi deniz. Adanın içine giriyorsunuz, sular akıyor şırıl şırıl, türlü türlü yiyecekler, işte içecekler, ondan sonra çiçekler. Bir de Mevlamız buyuruyor ki ben cennette hiçbir gözün görmediği nimetler yarattım diyor Secde suresinde. Bir de şöyle de düşünebiliriz. Bir de sade taş olan memleketler var. Sade taş. Bakın bir tarafta yemyeşil adalar, ondan sonra masmavi denizler. Bir tarafta da gidiyorsunuz her tarafı kaya. Neresi mesela? Mekke-i Mükerreme. Böyle dikkat ettiyseniz veya izliyoruz mesela. Gittiğimiz zaman sağa bakıyoruz, dağ, kaya. Sola bakıyoruz, dağ, kaya. Ve oraları yaratan da Mevla. Şimdi diyelim ki kıymetli müminler, insan şöyle bir düşünüyor. Allah Allah ya Rabbi, hikmetinden sual olunmaz ama. Yani bizi buraya topladın. Mekke-i Mükerreme'ye, Kabe-i Muazzama'ya topladın. Yani burada bir şey yok. Her taraf taş, toprak, kaya. Yani bir deniz olsa bir manzarası olurdu. Bir yeşillik olsa manzarası olurdu. Değil mi? Ne bileyim böyle bir kaplıcalar olsaydı mesela.
Rabbimiz öyle bir yere koymuş ki o Mekke-i Mükerreme'yi, Kabe-i Muazzama'yı Mevlamız buyuruyor ki gelen sadece benim için gelsin. Tatil değil. Yani burası tatil yeri değil. Deniz mi arıyorsun, kaplıca mı arıyorsun, yeşillik mi arıyorsun, oksijen mi arıyorsun? Değil, değil. Buraya geleceksen sadece Allah için geleceksin. İşte o yüzden bakın Allah Celle Celaluhu kayalıkların ortasına, o dağ taşın ortasına Kabe-i Muazzama'yı yerleştirmiş. Biz de onun için gidiyoruz zaten. Sadece ve sadece Allah rızası için. Mevlamız tabii ki niyetlerimizi, ibadetlerimizi kabul buyursun. İşte kıymetliler, Rabbimiz buyuruyor ki yerleri ve gökleri yaratan Allah'tır. Ne kadar da yarattı? Fî sitteti eyyem, 6 günde. Şimdi muhterem Müslümanlar şöyle, gün kavramı biliyoruz. Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle oluşuyor. Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle. Ama Mevlamız buyuruyor ki yerleri ve gökleri Allah 6 günde yarattı. Yani daha dünya yaratılmamıştı ama Allah 6 gün diyor. Burada şöyle izah ediyorlar. Allah Celle Celaluhu akıllara yatıştırmak için, yakınlaştırmak için 6 gün diyor. Bu şu manadadır. Ya birincisi şöyle, birinci mana, 6 günlük bir süre içerisinde Allah yarattı. 6 günlük bir süre içerisinde yarattı. Ya da şöyle geçiyor. 6 zaman dilimi içerisinde yarattı. 6 ayrı zaman dilimi içerisinde yarattı. Peki sorulacak sorulardan bir tanesi şu. Neden Allah bunu bize beyan ediyor? Yani Allah yerleri ve gökleri yarattı. Peki 6 günde. Yani şimdi bunu baktığımız zaman birçok ayette var bu. Yerlerin ve göklerin yaratılmasıyla alakalı geçen ayetlere baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'in geneline bakıyoruz ki Mevlamız 6 günü söylüyor. Allah yerleri ve gökleri 6 günde yarattı. Bakın bir anda yaratabilir miydi? Yaratırdı. Kün feyekün. Ol der, oluverir. Ama Allah Celle Celaluhu bakın sebepler eşliğinde yaratmış. Birinci gün bazılarını yaratmış, ikinci gün bazılarını sebeplerle, sebeplerle, sebeplerle bir mesaj veriyor Mevlamız. Ey kullarım, bu dünya sebepler dünyası. Yani siz de sebeplere sarılın. İşte burada sebep nedir? Mesela çalışmaktır değil mi? İnsanın gayretidir. Allah Celle Celaluhu sebeplere dayanarak 6 günde sebepler eşliğinde yarattı. Bütün işte diyelim ki yerleri gökleri. Bize de bu mesaj var. Ey insanoğlu, işte siz de sebeplere sarılın. Mesela aynı mesaj nerede var? Musa Aleyhisselam'ın kıssasında. İşte Musa Aleyhisselam diyor ki ya Rabbi arkamızda Firavun'un ordusu geliyor. Önümüzde Kızıldeniz. Ya Rabbi arada kaldık, sıkıştık. Yani ne yapacağız deyince Mevlamız ne buyurdu? Ey Musa, elindeki asayla denize vur.
Musa Aleyhisselam denize vurdu asayla, deniz ikiye ayrıldı. Hatta 12'ye ayrıldı. 12 ayrı kola ayrıldı. E şimdi Mevlamız hiç Musa Aleyhisselam o asasıyla denize vurmadan o denizi 12'ye ayıramaz mıydı? Ayırırdı. He, o zaman mesaj ne? Sebeplere sarılın. Siz önce sebeplere sarılın, himmetinizi âli tutun, çalışın, gayret edin, çabalayın. Zafer kimden? Zafer, sonuç, netice Allah'tan. İşte Mevlamız bu ayet-i kerimede de bize bu mesajı veriyor. Mevlamız Celle Celaluhu dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. El Fatiha.